altı ay kaç gün askerlik izin kullanmazsan kaç gün? altı ay kaç gün askerlik vatani görevini yerine getirmek ile yükümlü olan tüm vatandaşların merak duydukları ve araştırdıkları bir konudur. Temel askerlik olarak da anılan altı ay askerlik, zorunlu vatani görevi yerine getirmenin çeşitlerinden biri olarak düşünülebilir. Görevini yedek subay veya yedek astsubay olarak yapmayan ya da bedelli askerlikten yana tercih yapmayan vatandaşlar, askeri yükümlülüklerini altı ay süre ile gerçekleştirmektedir. Askerlik görevini yerine getirmek için başvuruda bulunan lise ve altı öğrenim kurumlarından mezun olanlar yedek subay ya da yedek astsubaylığa seçilmedikleri takdirde altı aylık askeri hizmetlerini er olarak yerine getirmek ile yükümlüdürler. altı ay askerlik avantajları. altı ay askerlik olarak adlandırılan bu durum, altı aylık zorunlu askerlik hizmetinin sona ermesi ile birlikte vatandaşların görevlerine altı ay daha devam etme isteğinde bulundukları anlamına gelir. Erler askerlik görevlerini altı artı altı ay yani bir yıl süre ile yaparlarsa, çeşitli avantajlar kazanmaktadırlar. altı ay askerlik avantajları içerisinde, askerliğin ardından vatandaşların talepleri dahilinde sözleşmeli erliğe dair müracaat edebilmeleri bulunur. Bu durum ise, ikinci altı ay askerliğin ardından ilk defa sözleşmeli er başvurusu yapacak vatandaşlara yüz üzerinden ilave yirmi puan ile avantaj sağlar. altı aylık askerlik izin kullanmazsan kaç gün? altı ay temel askerlik sürecinde askerlerin görev yaptıkları her ay için bir gün olacak şekilde izin hakları bulunmaktadır. Yani altı aylık askerlik sürecinde toplam altı gün izin bulunur. Bu durumda altı aylık askerlik izin kullanmazsan kaç gün sorusuna, hiç izin kullanılmadığı takdirde altı gün kadar erken biteceği şeklinde cevap verilebilir. altı ay askerlik nasıl geçer? Vatani görevini yerine getirmek için askerlik yapacak olan pek çok kişi altı ay askerlik nasıl geçer hakkında endişe duymaktadır. Ancak askerlik görevinin endişe duymanızı gerektirecek bir durum olmadığını ve bu durumun yerine getirilmesinin zorunlu olan bir görev olduğunu göz ardı etmemek gerekir. Askerlik vatani sorumlulukların öğrenildiği bir süreçtir. Görev yaptığınız bölgenin değişmesi askerlik sürecinizin nasıl geçeceğini değiştirebilir. İlgi alanlarınıza göre okuyacak kitap götürün, anı, hikaye ve çizim çalışmaları için defter, kalem ihtiyaçlarınızı yanınızda götürün, sevdiklerinizi hatırlamak için yanınıza fotoğraf alabilirsiniz, maddi olarak zorluk çekmemek için düzenli para akışınızın olması gerekir, askerde hazır yemek yemeyin, sadece içecek satın alın.
Kendinize uygun bir arkadaş grubu belirleyin ve o gruba dahil olun, komutana kendinizi sevdirmek için yalakalık yapmayın, bu durum arkadaşlarınız tarafından hoş karşılanmaz ve size lakap takarlar. Askerde verilen görevleri, eğitimleri mıntıka versus özveri ve severek yapın, işten kaytarmak daha fazla canınızı sıkabilir. Yemin törenleri askerliğin en gurur verici kısımlarındandır, yakınlarınızı çağırmaktan sakın çekinmeyin, unutmayın hayatınızda bir kez askerlik yapıyorsunuz ve ömür boyu sürecek. Dostluklar kazanacaksınız. iki bin yirmi üç asker